Merhabalar, ben Merve. Bu videoda sizinle az kalorili olduğunu düşündüğüm bir dondurma tarifi paylaşacağım. Bekleme süreleriyle birlikte yaklaşık bir saatte hazır oluyor bu tarif. Sadece üç malzemeden oluşuyor bu tarif. Yulaf ezmesine ihtiyacımız var, iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı donmuş frambuaz, altmış gram bitter çikolata. Tarifin orijinali yulaf unuylaydı. Ancak benim elimde yulaf unu olmadığı için ben yulaf ezmesini un haline getirdim robottan geçirerek. Yulaf ezmesi tamamen un haline geldikten sonra frambuazlarımızı ekliyoruz ve bu şekilde de biraz robottan geçiriyoruz. Burada en çok dikkat etmemiz gereken nokta frambuazların erimesine izin vermemeliyiz. Çünkü eğer erirse, e, güzel bir şekil veremeyeceğiz dondurmalarımıza. Kaşık yardımıyla bu karışımdan biraz avucumuzun içine yerleştireceğiz ve yuvarlayacağız. Ben burada renkli küçük kaplar kullandım. Ancak siz bu kaplardan kullanmak zorunda değilsiniz. Yuvarladığınız dondurmalarınızı bir tabağa sıralayabilirsiniz. Bu işlem bittikten sonra elim gerçekten bu hale aldı. Ve sonuç olarak böyle bir görünümleri var. Şimdi bunlar yaklaşık yirmi dakika dondurucuda duracaklar. Sonrasında benmari usulü erittiğimiz çikolataları da üzerine ilave ediyoruz.
Ve son hali bu şekilde. Şimdi bunlar tekrardan yirmi dakika dondurucuya gidiyorlar. yirmi dakika dondurucudan çıktıktan sonra yemeğe hazırlar. Bu dondurmanın gerçekten tadı efsane oldu. Hem aşırı hafif hem tatlı isteğini, dondurma isteğini gideriyor. Hem de benim düşünceme göre normal bir dondurmaya oranla az kalorili bir dondurma bu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma da abone olabilirsiniz. Bu şekilde tarifler paylaşıyorum genelde. Ve yine unutmadan her videomun sonunda hatırlattığım gibi Instagram'da buradan daha aktifim. Hatta bu tarz tariflerin, e, birçoğunu önceden Instagram'da paylaşıyorum. Oradan da beni takibe alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.